Şahinler Köyü'ne gidiyoruz ama köyün yolu yok yani. Nasıl bir köy bu? Burası köyün resmedildiği yer. Resimleri kimin yaptığını biliyor musunuz? Caminin yaklaşık yüz elli yıllık olduğu tahmin ediliyor ve efendim yukarıya cami Türk İslam aleminde içerisinde eski hat örnekleri olmayan, buna karşın köy mezarlığı ve rezel değirmeniyle çeşitli doğa ve meyve fresklerinden oluşan süslemeli kubbeleriyle çok ayrı özellikli bir camidir. Süslemelerdeki figürler arasında Mısır piramitleri, İstanbul Boğaziçi manzaraları, doğa görüntüleri, üzüm, incir, kavun ve ananas gibi meyveler bulunmaktadır. Sultanahmet ve İstanbul Boğaziçi'ni görüyorsunuz. Evet, Ayasofya ve Sultanahmet. Bu farklı bir versiyonu diyebiliriz. Çok benzemiyor İstanbul resmine, Boğaziçi resmine. Galiba burayı çizenler İstanbul'u görmemiş. Duyduklarından yola çıkarak çizmişler. Önce köye girdiğimiz yol. Yapıda kök boya ve yumurta akı kullanıldığı için halen daha parlaklıklarını ve canlılıklarını korumakta ama zaman içerisinde tabii ki deforme oluyor. Cumhuriyet döneminde cami olarak kullanılmış. bin dokuz yüz doksan üç doksan dört yıllarında Vakıflar Müdürlüğü tarafından Kültür Bakanlığı Anıtlar Yüksek Kurulu denetiminde restore edilmiş.
İlk yapılan çok parlak diyor, restore, restore yapılan boyalar kör diyor.
Yani öldürmüş.
Belli zaten, görüyor musun?
Evet, canlılıkları gitmiş şunların. Görüntüleri net değil, belli değil. Burhaniye'ye geldiği zaman Şahinler Köyü'ne uğrayın ve buradaki camiyi mutlaka gezin. Teşekkür ederim her şey için. Anahtar da hemen şu kapının üstünde duruyor. Buradan alabilirsiniz. Ata tulumbayı şöyle kaldır indir, su gelecek diye. Bu tulumbanın suyu çok boldu. Bu bölgenin en zengin su kaynağı buradaki tulumbaydı ama burası da kurudu.
Hızlı hızlı.
İnternette Şahinler Köyü Camisi'nin kim tarafından yaptırıldığı yazmıyordu ama bin sekiz yüz doksan bir bin dokuz yüz iki yılları arasında Burhaniye Kaymakamlığı yapmış olan Hasan Tahsin Bey'in öncülük etmesiyle bin sekiz yüz doksan beş yılında tamamlanmış bu cami. Şahinler Köyü Camisi'nden sonra şimdi bir etnografya müzesini görmeye gideceğiz. Yine bir köyde. Camide köyün girişi resmedilmişti. İşte yüz elli yıl önce resmedilen bölge burası. Şimdi bizim köye doğru ilerliyoruz. Burhaniye Ayvalık yolu üzerinde bizim köy Hareketli Etnografya Müzesi var. Burası özel bir işletmeye ait olan lokanta, kır bahçesi, ondan sonra düğünlerin yapıldığı bir işletme. Ama bunun yanında burayı tescilli bir etnografya müzesi haline de getirmiş bizim köy.
Bu ne? Şaka gibi ya. <laughs> Bu ne böyle? Burhaniye'ye uğrayıp da bizim köy Etnografya Müzesi'ne uğramamazlık yapmayın. Zaten kız öğrencimiz sizi devamlı çağırıyor olacak. Harika bir hareketli etnografya müzesi olmuş. Şimdi bir müzeye daha gidiyoruz. Şimdi Burhaniye merkezdeyiz. Burhaniye Kuvayi Milliye Müzesi'ne geldik. Burayı ziyaret edeceğiz. İki katlı bir yapı. Anlatmaya başlayacağız. İçeri gidelim. Tamam, hadi görüşürüz. Ben aşağıdayım, geleceğim. Müze binası bin sekiz yüz kırk yılında Karesi Sancağı Defterdarı Giridizade Mehmet Paşa'nın konağı olarak yaptırılmıştır. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yıllarında İzmir'in işgali akabinde on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Balıkesirlilerin toplanarak silahlı mücadele kararının alındığı ve Kuvayi Milliye Ateşi'nin parladığı bu bina uzun yıllar ikinci Kolordu Komutanlığı'na ve Ali Hikmet Paşa'ya da karargah vazifesi görmüştür. bin dokuz yüz kırk yedi bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında belediye hizmet binası olarak kullanılan bina restorasyonu yapılarak altı Eylül bin dokuz yüz doksan altı yılında Balıkesir Kuvayi Milliye Müze Müdürlüğü olarak hizmete açılmıştır. Şimdi ikinci katı ziyaret edelim. İkinci kat Kuvayi Milliye Müzesi'nin olduğu ana bölüm aslında. Alt kat arkeolojik çalışma sonucunda elde edilen birçok parçanın sergilendiği yerde burası. Balıkesir'de Kuvayi Milliye'nin kurulmasına öncülük etmiş kahramanlar, kongrenin kararı ve bu kahramanların eşyaları, fotoğraflarıyla Atatürk'ün Balıkesir'e gelişlerinde çekilmiş fotoğraflar sergilenmektedir. Balıkesir'in sosyal yaşamına ışık tutan ve kültürünü yansıtan giyim, süs ve çeşitli ev eşyası olmak üzere Balıkesir'de yapılan kazı, yüzey araştırma ve kurtarma kazıları gibi bilimsel çalışmalarda ele geçen arkeolojik eserler sergilenmektedir. Burhaniye Kuvayi Milliye Müzesi'ni gezdiğimizi tamamladık ve şimdi Burhaniye'de biraz şöyle bir tur atalım. Burhaniye Çarşı Merkezi tanıyalım. Ondan sonra yemek yemeye.
Burhaniye Ören'in suyu çok bulanık. Biraz da dalgalı. Böyle göstereyim. Ören'in akşamı ayrı bir güzel. Akşam mutlaka Ören sahilinde gezin. Çocukluysanız tabii ki oyun parklarından asla ayrılmayacaksınız. Gece vakti Yılanlı Tepe Kült Merkezi'ni de size göstermiş oldum. Hem akşam gezmesi hem de tarihi gezme devam ediyor. Açık hava müzeleri bu açıdan avantaj bizim için. Günaydın arkadaşlar. Burhaniye gezisine devam ediyorum. Sabah oldu ve ilk iş gezemediğim Edremit Antik Kenti'ni gezmek ve Burhaniye gezimi burada tamamlamak. Adramittion geniş bir alana yayılmaktadır. Antik şehir en geniş sınırlarına Roma döneminde ulaşmıştır. Şehir Akropolü Roma dönemi kentinin önemli yapılarını bünyesinde barındırmaktadır. Akropol günümüzde modern Ören yerleşimi tarafından işgal edilmiştir. Evet gençler, bir geziyi daha burada bitirdik ve Burhaniye gezimizi tamamladık nihayetinde. Sabahın köründe kalktım ve buraya geldim. Şimdi nereye geçeceğiz? Edremit'e geçeceğiz. Edremit videomu da izlemeye beklerim. Tabii ilk önce Burhaniye videosunu izleyin, ondan sonra. Gezgin Kitaphanı YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yazmayı, bir tık atıp şöyle bir tıklayıp beğeni yapmayı unutmayalım. Artık arabaya geçelim ve Edremit için hazırlanmaya başlayalım.